Bizim kafamızdan düşman tanımı silinmiştir. Bunu şöyle tekrar söyleyeyim. Eğitim sistemi bizim kafamızdan düşman tanımını silmiştir. Bu düşman tanımını sildiği zaman insanların içinde mutlaka insan olmak hasebiyle iyi kötü ayrımı yapacağı zaman bir düşman tanımı olacaktır. Düşman tanımı komşumuza sirayet etmiş. Hem de çok komik bir durum var. Nasıl komik bir durum var? Suriye'de bir devlet. Suriye'de bir devlet mi var tarihte? Irak devleti. Irak diye bir devlet mi var tarihte? Ürdün, Cezayir, Tunus. Yahu tarihte böyle bir devlet mi var? Bunlar bizim insanımız. Benim topraklarım burası. Bu insanlar benim kardeşim, benim öz kardeşim, benim milletim burası. Sonra seni bölmek için, parçalamak için ona Irak demiş. Ne demek Irak? Irak diye bir halk mı var? Suriye demiş, Suriye diye bir halk mı var tarihte? Ürdün, ne yani tarihte Ürdün diye bir ırk mı var? Ürdün diye bir millet mi var? Arap milleti, Müslüman millet bunlar. Ve senin toprakların burası. Eğitim sistemimizde maşallah, eğitim sistemimizde maşallah baştan sona kadar düşmanları denize döküyoruz ama düşmanın kim olduğu meçhul. Fransızlara savaşıyoruz ama Arap'a düşmanız. İngilizlere çarpışıyoruz ama Arap'a düşmanız. Amerikalılar şeylerle, Avrupalılarla çarpışıyoruz ama Arap'a düşmanız. Yahu fesubhanallah, bizim topraklarımızı kaybettiren Arap mı? Hatası var mı? Var tabii. Bizim hatamız yok mu? Var. Müslüman millet hata yapabilir. Fakat birini düşman belleyeceğin zaman senin tarihine, dinine, kültürüne, vatanına düşman olana düşman olursun. Bizim 15 bin askerimizi esir alan İngiliz Krizol havuzlarına sokup 15 bin askerimizi kör etmedi mi? Bizim tarihimizde bu böyle başkalarına karşı düşmanlık hissi taşıyan genç arkadaş neden İngiliz'in bu hadisesini söylemez? Eğer bir Anadolu'daki bir insan hangi ırka mensup olursa olsun eğer kafasında düşman deyince derhal İngiliz uyanmıyorsa bu insanın bizimle bir alakası yoktur. Bu insan yönlendirilmiş, bu insan şartlandırılmış, bu insanın beyninde aklın zerresi bulunmayan insandır. Tarihine bakarsın, düşmanını tanımlarsın. Benimle Çanakkale'de savaşan düşman, benim Çanakkale'de savaştığım nasıl oldu da düşmanın kategorisinde bulunmaz? Ben Çanakkale'de İngiliz ve Fransızla çarpıştığım zaman benim normalde İngiliz ve Fransız en büyük düşman kategorimde bulunması gerekmiyor mu? Onlar değil de benimle birlikte çarpışan orada düşman. Bu nasıl bir anlayış?